Yar bana bir eğlence aman. Bekle geliyorum tamam. Bayramda da buluşuruz sevdiklerimizle Karagöz'üm. Oo, beni ne kadar seviyorsun anlat o zaman iki gözüm. Ramazan'ın son haftası. İftara gel bana. Talaş böreği yapalım sana. Çok pişirirsen taş gibi olur, atarım kafana. Bayrama da tatlı girelim. Bir gün evvelden baklavayı hazır edelim. Sevdiklerimizle sofrada birlikte hep beraber keyifle yiyelim. Ne güzel dedin Karagöz'üm. Birlikteyken güzel her şeyin tadı. Ne sandın Hacı Cavcav? Başka türlü çıkmaz bayramların tadı. Herkesin bayramı şimdiden kutlu olsun. Evleriniz mutluluk, sağlık, kahkahayla dolsun. Dolsun Karagöz'üm, dolsun. Hayırlı bayramlar.